Ay yani bir silah bir erkeğe bu kadar mı yakışır? Ay bu kadar mı seksi olur bir adam canım? Ay.
Karıcığım, şanlı Türk Polis Teşkilatı şu görmüş olduğun kuş sapanı ve benden hiçbir zaman vazgeçemedi. İnan ben bir suçluyu yüz metreden koklarım be. Koklarım ve anlarım. Tek!
Yaparsın canım, yaparsın, hepsini yaparsın. Ay bir şey söyleyeyim mi Pekmez'im? Şu karşı komşular var ya, Kemal Bey midir nedir? Onlar da romantizme karşı acayip derecede suçlular.
O ne manidar? Romantizme karşı suç mu olurmuş? Öyle bir suç mu var ya?
Aa Pekmez'im olmaz mı hiç? Hayır Allah seni inandırsın. Salonlarına girdim, bir tane fotoğraf yok. Hayır ne bileyim siz hiç mi tatile gitmediniz? Hiç mi bir tekneye binip böyle teknenin burnunda Titanik yapmadınız? Çatılara çıkıp öpüşüp koklaşmadınız mı? Hayır gelinlikli bir tane fotoğraf olmaz mı canım insanın evinde, değil mi? Yok yok, şimdiki gençler çok başka. Ya bugün düğün, akşam tumba yatak. Romantizm öldü de benim mi haberim yok ya Rabbim? Aa, hani bir film vardı Sevmek Zamanı diye. Ee, Sema Özcan diye de çok güzel bir kadın vardı. Ay sevdiği adam şöminenin üstüne koskocaman bir fotoğrafını asmıştı kadının. Ay ne güzeldi. <laughs> Hatırladın mı?
Hatırladım. Yalnız şuna dikkat ettim. Karıcığım haklısın. Şanlı Türk Polis Teşkilatı senin bu yapmış olduğun ve vermiş olduğun fikirlere her zaman minnettar kalacak. Teşekkürler.
<laughs> Bir şey değil. De, de. Ne, ne fikri canım?
Fotoğraf. Manidar, Türk Polis Teşkilatı senin yaptığın bu iyiliği hiçbir zaman unutmayacak.
Ay canım ne oldu? Ne, ne iyiliği?
Kalk şu hücre evinden bozma yeni gelin evine gidelim de şu Kemal kükreyeni kükrerken yakalayalım. Takip et.
Aa, ay şaka yapıyorsun herhalde, el alemin evine. Otur Allah aşkına, oturduğun yerde.
Sen beni dinle, takip et.
Aa, ay Pekmez'im. Pekmez'im. Şaka yapıyorsun herhalde. Ay gözünü seveyim saçmalama.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için sen.